Dünya herkesin birbirine adil davrandığı bir yer değildir. Dişil enerji olarak cennetten gelmiş olabilirsiniz. Ama artık dünyayı cennet ve ütopya ile karıştırmayın. Arası bir denge asla olmayacak çünkü kutupsallaştığımız bir gerçeklikte yaşıyoruz. Saf ve temiz kalpli olduğunu en başta gösteren bütün kadınlar istisnasız kullanılır. İyi olmanız, bakış açınızın gücünü kullanmadıkça işe yaramayacaktır. Sürekli gözleriniz kapalı neyi yanlış yaptığınızı sorgulamaktan sıkılmadınız mı? Yanlış yaptığınız tek şey dünyanın adil bir yer olduğunu düşünmektir. Güç hak edene ve doğru şeyler yapana mahsus değildir. Güç insanın doğasını bilip bu doğayı ona karşı kullanmayı bilene mahsustur. Çoğu erkeğin hikayesinde ben şeytani bir cadıyım. Neden mi? Çünkü kendimi saf gösterip ne zaman sınırlarını genişletmeye çalışsalar onlara tuzak kurup ben manipüle ettim. Onlar benim kalbimi kırmak için planlar yaparken ben onlara gereken karmayı verdim.